Arkadaşlar ben ten saati yapıyoruz karton kutuyla. Boyuyoruz şimdi, boyamaya karar verdik. Şuraya. Hı? Arkadaşlar bakın şöyle buraları da böyle yükselteceğim, tamam. Sonra bak. Sonra bu bunlarla da boyayacağım. Sonra gideceğim yeniden kalem alacağım.
Arkadaşlar bakın burada iki tane var.
Bu, bu kadarını yaptım.
İki tane.
Bütün renkler var.
İki tane var.
Bir, dur. Dokuz tane renk var. Şunlar sayayım, şunu da.
Gitti.
Şunlar da dört tane var. Dokuz tane renk var. Şöyle. Ama şunu boyasam da. Neyse.
Ne yapıyoruz? Hafta sonu boyama etkinliği mi yapıyoruz?
<laughs>
Ben de saati de oynuyorum.
Ben tam saat yapacağım.
Böyle evimizde vakit geçiriyoruz, değil mi?
Fazla dışarı çıkamıyoruz biz de.
Ben annemle dışarı çıkarım.
Ben her, ben her gün çıkıyorum.
Ben seni gör.
<laughs> Ama bazen de çıkmıyorum. Ben.
Sen sana yasak vardı, sen çıkmıyorsun, biz çıkarız. Annemle. Annemle biz çıkarız.
Şöyle.
Arkadaşlar
Arkadaşlar bir tane anımı anlatacağım. Bir keresinde aşağı inmiştim. Tamam mı? Arkadaşlarım demişti, şurada balkondan bakıyordum ben de. Arkadaşlarım orada bekleyin demiştim. Tamam dediler hepsi. Geldiğimde hiç kimse yoktu. Eve çıkmışlar onlar da. Ben tek başıma oturdum sıkıla sıkıla. Annem geldi sonra, herkes indi, ben de oynadım. Bu kadar benimki.
ben ne?
Benimki.
Ben de biz de karanlık yere gittik. Kart vardık, orada durduk.
Bir kere kumla oynadık. Bir kere gel. Bir kere gittik sandık saklandık. Sonra geldik.
Öyküyle bunlar kanka oldu. <laughs>
Evet sonra.
Herkes kankaların isimlerini söylesin bakalım.
Öykü.
Başka?
Hiçbir şey yok sadece öykü.
Sadece Öykü mü senin kankan?
Benim çok var. Söyleyeyim mi?
Başka yok mu kanka?
Söz
Var Ahmet.
Ahmet. Başka?
Anne.
İbo.
Annem gidiyor. <laughs> Markete.
İbo. İbo kanka.
İbo mu?
Hı hı.
Yok kankası küçük kanka.
Başka?
Eylem adam. Bak bunun kankalarını söyleyeyim mi?
Elemana.
Söyle.
Öykü, Eylem adam, Mirma. Sonra onun adı ne?
Deniz de Esma.
Deniz Esma, sonra Kayra.
Galiba evet.
Aa, bununki bu kadar.
Evet bu kadar.
<laughs> Benim çok var.
Senin kankalarını söyle.
Söz. Yusuf.
Ne?
İsa. Hüseyin.
Hüseyin kanka.
Hüseyin. Sonra Eren. Emir abi. İbo abi. Sonra Emir abi dedim.
Ben hemen buyurun.
Evet. Sonra Atakan abi. Atakan abi benim baba şey var ya hani sektiriyorum. Basketbol topunu çok sevmiş. <laughs> Hep böyle hareketler yapıyor şöyle şöyle şöyle.
Bitti mi? Bu kadar mı kankaların?
Onunla kanka, sonra ben de Mirma'ylayım. Sen Esila'yla kanka mısın? Ben Esila'yla kanka.
Ben, ben de kanka. Selam.
Ben de sana kankayım. Başka?
Kankalarınıza bir selam söyleyin o zaman.
Evet selam söyle.
Hepinize selam.
Aşağı ne kelime diye selam.
Kime selam?
Elemadı'ya selam. Elemadı ama Adana'da. Adana'ya gitti Elemadı.
Adana'ya gitti ülkeler mi?
Yarın geliyormuş.
Yarın geliyor.
Nereden bileyim?
Biliyorum. Babasıyla konuştum.
Babası, babası nerede?
Şey.
Ankara'da.
Ankara, Ankara'ya gitti mi?
Hı hı. Yarın geliyorlar.
Oley, elime daha da selam olur.
Özledin mi Eylem adayı?
Ehe.
Arkadaşlar şöyle takacağım.
Gelince oynarsın o zaman Poyraz.
İşte budur.
Ee,
Yapacağım.
o belki çok güzel oldu.
İlk saatlik boyama.
Hadi neler yaptınız bir gösterin bakalım ya, merak ettik.
Bak, bak.
Ne bunlar, anlat bakayım.
<laughs>
Bunlar boya. Boya kim ne, ne olacak? Boya.
Benimkine bakmayın, daha var. <laughs> Ama dur. Şuraya altları da boyayayım gösteririm.
Benimki çok oluyor. Abimden büyük oluyor bu.
Ben anlatabilirim. Anlatayım. Turuncu, kırmızı, mor, sonra pembe, mavi, yeşil, yeşil, siyah, turuncu ve yine yeşil. <laughs>
Hmm.
Üç tane yeşil. Arkadaşlar like atmayı, abone olmayı unutmayın.
Hadi
Unutmayın. Bay bay.
Bye.